Hayat bir şekilde hep beni buraya çekiyor. Ama bir gün Feride'yi buraya gömeceğim aklımın ucundan geçmezdi.
Ormanda olduğunuzu belirtmişsiniz ama kızınız aynı şeyi söylemiyor.
Ormanda dolaşmaya çıktım. Sonra eve geldim. Onu demek istemiştir.
Bundan dört beş yıl kadar önce buraya şehirli bir kız geldi. Adı Ezo'ydu.
Murat abi tehlikede, çocukları da ve hatta Gül abla da.
Luk uze nib nibbar kalef. Evnim irreş.